Kucağıma almayı çok istiyorum.
<laughs> Olacak, olacak. Bu arada sevgili Burhan Akdağ da geldi.
İnşallah.
Akın Tunç da
Merhabalar.
Merhabalar.
geldi. Akın, uzak
Merhaba.
Herkes orada. Burhan abi orada.
uzaklardasın.
En önemlisi Burhan abi orada. Sevil Hanım orada.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Herkes orada.
Merhabalar.
Herkese iyi akşamlar.
Evet, sen de sen Fransa'dasın şu an değil mi?
Evet abi, evet.
Harika. Evet, Adanalı ol, ben Adanalıyım dedi ve kaldı.
<laughs> Hiç sıkıntı değil. Allah'ın adamıyım. <laughs>
<laughs> Dün İtalya'daydın zannediyorum.
Evet.
Bugün Fransa'dasın.
Buraya geçtim. Eşim ve çocuğum geldi hemen. Ee, ondan sonra evet, kızın doğum günü bu gece.
Harika, harika. Şimdi şimdi e,
Onu
Nice
Çok güzel.
kutluyoruz.
nice yaşlara, nice yaşlara.
şöyle e, ya, yanında mı yanında mı kızınız?
Şöyle gö- göstereyim Mary'i size.
Evet. Merih.
Mary'cim.
Evet.
Merhaba Meri.
Merhaba.
Eşim de burada.
Evet. Akın
Merhaba.
Merhabalar.
İyi akşamlar.
Mutlu yıllar.
Hepinizi çok çok öpüyorum.
aynı şekilde
Ee, bu gece e, uzun konuşmak isterdim ama burada mümkün değil.
Teşekkür
hiç önemli değil.
<laughs>
Hiç önemli değil. E, eşini de tev eş eş
Bir merhaba diyeyim dedim hepinize. Çok çok teşekkür ediyorum.
Merhaba.
eşini eşini de seni de kutluyoruz. Böyle güzel bir evlat. Hep mutlu olun Akıncığım. Sen e, ayrılabilirsin. Biliyorum çünkü nerelerde olduğunu.
Çok teşekkür ederim.
E, çok öpüyorum.
Hepinizi çok çok öpüyorum.
Aynı şekilde biz de seni çok
Hepinizi çok öpüyorum. Kolay gelsin.
İyi eğlenceler.
seviyoruz seni. Sağ olasın. Teşekkürler. E, sevgili Burhan Akdağ, sen katılmadan önce Sevil Hanım'a dedim ki seni bir tanıyalım dedim. Tam söze başladı. Akın girdi devreye. Yarım kaldı. Zaten baş, yarım kaldı demeyelim.
Hiç sıkıntı değil.
Hiç başlayamamıştı. Evet, Adanalı ol, ben Adanalıyım dedi ve kaldı.
<laughs> Hiç sıkıntı değil. Allah'ın adamıyım. <laughs>
<laughs> Eyvallah. Evet, şöyle bir Adanalı'yı bir tanıyalım bakalım efendim.
Evet, ben ben Adanalıyım.
Buyurun.
Aslen Adana doğumluyum. bin dokuz yüz yetmiş beş, dört çocuk annesiyim. Ama tabii İzmir'de yaşıyorum. on, on bir yıl oldu Adana'dan çıkalı. Tabii ki astroloji eğitimlerini aldım, astrolog oldum. Ankara'da yaşarken, kızımın üniversite nedeniyle Ankara'da yaşarken T R T bir Arkası Yarın dizilerde yer aldım. Yaşam koçluğu, biyoenerji eğitimlerini aldım. Ee, bir taraftan kitabımı yazdım. Kanatsız Melekler kitabım çıktı. Birinci baskı bitti. Çok gurur verici. İkinci baskı çıktı. Kanatsız Melekler. Şimdi ikinci kitabımı yazıyorum. Ee, tabii ki bir yandan da Channel Türk'te sunuculuk yapıyorum.
Harika.
Ee, birçok şeyle uğraşıyorum. <laughs> Çocuklarımla da uğraşıyorum. Ee, en son Channel Türk'e gittiğimde e, sevgili Kadir Tapucu, biliyorsunuz ses sanatçısı, onu konuk programa konuk almıştım. Program bitti. Dışarı çıkarken çok ciddi bir düşüş yaşadım. Bir kaza. Ee, elim sargıdaydı. Bugün açtılar. Ee, çok yormamam gerektiğini, dikkat etmem gerektiğini söylediler. Orada da birazcık ne diyelim, nazar boncuğu oldu diyelim. <laughs>
Evet, öyle olsun, öyle olsun.
Evet.
Elimizde e, bir sıkıntınız yoktur inşallah. Önemli bir sıkıntınız. Geçmiş olsun. Bu arada Seher Yener diyor ki bize de çeker misiniz? Ne diyorsunuz böyle çeker misiniz derken?
Seher Yener.
Heh.
Seher Yener. Size kart gönderiyorum. Ben biliyorum onların ne demek istediklerini. Tarot enerjisi olarak gönderiyorum. Seher, iki düşünce arasında kalmış olabilirsin. İki şey arasında kalmış olabilirsin. Belki iki iş bir şeyleri tamamlayacak, karar verecek ve güçlü bir şekilde de ayağa kalkıyorsun bir tane.
Evet, e, başarılar dileyelim. Tabii sorular akmaya başladı ama ben soruları sevgili e, Burhan Akdağ getirmeye çalışıyorum ekrana. Evet, Burhan Akdağ'ın soracağını biliyorum.
<laughs>
Evet Burhan'cığım, Sevil Hanım'a neler soracaksın?
Bu burcunu sorabilir. <laughs>
<laughs> Burhan da güzel sorular alır.
Ben e, Sevil Hanım, ben Kova burcuyum.
Aa, öyle mi? Şimdi şöyle yirmi tamam yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi beş Kova burcunda yeni bir ay var.
Evet, otuz Ocak.
Tam sizin evinizde yeni bir ay meydana geliyor.
Hmm.
Plüto da Kova burcuna geçti. Şimdi Plüto ile birlikte, o yeni ayla birlikte sizin hayatınızda önemli, çok önemli bir dönüşüm içine giriyorsunuz. Belki bir şeyleri bitiriyorsunuz. Belki kendinizle ilgili bir dönüşüm. Hayatınızda yeni başlangıçlar olabilir. Özgürlük, böyle birazcık kendinizi daha özgür hissetmek isteyebilirsiniz. Her konuda, ilişkilerde, arkadaşlıklarda, hani biraz daha özgür takılmak isteyebilirsiniz. Ama teknoloji, dijital bu konularda Kova dediğimiz zaman çok yoğun olacak. Bu konulara yönelebilirsiniz. Hani yapay zeka, teknoloji, böyle havacılık, havacılıktan da bahsediyor. Bunlarla ilgili olabilir. Çevreniz çok olur, arkadaşlarla zaman geçirmeyi seversiniz. Belki gruplar, dernekler, vakıflar, hani bir yardım için belki bir şeylerde bulunabilirsiniz. Ama hayatınızda yeni bir tohumu ekiyorsunuz yeni ayla birlikte. O ekeceğiniz tohum hayatınızda önemli, kadersel. Zaten ay düğümleri de burç değiştiriyor. E, demek ki önemli kadersel bir şeylere başlayacak kovalar. Evet, şimdi ayrıyeten yatırım tavsiyesi değil, lütfen hiç kimse yatırım tavsiyesi diye almasın ama şunu da söylemek istiyorum. Kripto paralarla ilgili bazı yükselmeler olacağı gibi maalesef kayıplar da olabilir. Tekrar parantez içine alıyorum. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
Evet.
Şimdi <clears throat> çok güzel, çok güzel dinledim.
Evet, bu, evet, buyurun.
Şimdi e, şeyin başında e, daha e, kovayı anlatırken işte böyle bir birçok konularda karar vereceksiniz dediniz ve evet gerçekten de e, o bir takım şeyler konusunda e, kararların arifesindeyim.
Evet.
Belki de bazılarının kararını da verdim. Fakat tatbikatta böyle beklentilerimiz var. Bunları yapmaktan e, düşünüyorum ve yapacağım da az kaldı.
yirmi, yirmi, yirmi dokuz. Bu ayın yirmi dokuzunda o yapacağınız şey küçük bir tohum olarak ekiyorsunuz. Ondan sonra o kocaman size bir ağaç ve bir meyve olarak gelecek. Bundan emin olabilirsiniz.
Benim doğum tarihim de otuz, doğum tarihim de otuz Ocak.
Nice, şimdiden e, nice yıllara.
Merhaba değerli dostlar, beni duyuyor musunuz acaba?
Hoş geldin
Görmüyorum ben sizi
Evet.
Serhan.
Hoş geldiniz.
daha.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Harika görünüyorsun bir tanem.
Ee,
Hoş geldin.
sen,
Nasılsın? Şimdi güneş sizin evinize geçeceği için Burhan Bey
eyvah, na, na, nasılsın dedin gitti.
Heh.
<laughs> Gelecek ama.
gitti. Güneş sizin evinize geçtikten sonra güneş özellikle hangi burca geçiyorsa ve sizin tam doğum gününüzden sonra o güneşin sizin tepenizde olması, yani artık gündem sizsiniz. Etrafınızdakilere bir haber vereceksiniz kendinizle ilgili. Yani bir beyanda bulunacaksınız.
Hı.
Ben bunu yaptım, ben şunu yapıyorum veya şöyle böyle. Ama önemli, gerçekten güzel. E, güneşin sizin evde olması size şansları, fırsatları, parıldamayı, güzelliği sunacak. Kesinlikle.
Peki neler yapmam gerekiyor?
Neler yapmanız gerekiyor? Şimdi şöyle, yeni ayda ritüel yapabilirsiniz. Küçücük bir tohumu toprağa ekerken niyet edebilirsiniz. Kağıt, yeni ayda hayallerinizi kağıtlara yazabilirsiniz. Her, ben bunu her zaman söylüyorum. Yeni ayda ne istiyorsanız hayallerinizi resimleyin. Resim olarak çizin, yazı olarak yazın. Evinizde bir canlı çiçek varsa onun dibinde bırakın. Bakın, Hıdrellez'teki gibi.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha söyler misin?
Tabii. Şimdi yeni ayda, zaten yeni ayla birlikte doğum gününüz bir oluyor.
Hı.
Sizin yapmanız gereken şey, elinize bir kağıdı kalemi alın. Hoş geldin bir
Merhabalar.
Tamam.
tanem. Merhaba. Kağıdı kalemi alıyorsunuz. Hayallerinizi yazarken resmediyorsunuz. Bir yandan da resim olarak çiziyorsunuz hayallerinizi. Bütün hayallerinizi.
Tamam.
Hayallerde sınır yok. Lütfen sakın sınır koymayın. Çünkü Rabbimin, yaratıcının yanında sınır yok. Sınır sonsuz. Bolluk yani bereket sonsuzdur. O yüzden isteyebildiğiniz kadar isteyin, yazın, resmedin ve onu evde canlı bir çiçeğin dibine koyun. O kağıdı katlayın, koyun. Tamam mı? Sonra daha sonra bir dolunaya doğru gidiyoruz. Dolunay zamanında da zaten ben Instagram'dan yeni ayda ne yapılacak, dolunayda ne yapılacak bunları ayrıyeten de paylaşıyorum.
Dolunay zamanında o yakmış olduğunuz kağıt, yazmış olduğunuz kağıtları yakmanızı, yakmanızı dışarıya doğru küllerini, küllerini üfleyerek gökyüzüne enerji olarak göndermenizi, niyetlerinizi gökyüzüne saldıktan sonra ilahi sistemi, evrene, Allah'ın uzanan ışık elleri meleklere bırakmanızı istiyorum.